무궁화 꽃이 피었습니다.
Evet, selamun aleyküm, hayırlı akşamlar. Tavanı kapatalım. Şimdi aracımıza ne yapıyorduk?
Arabayı çalıştığım
A L S. Kontak açık. Aracı A L S diye bir şey yapacağız. Eksozdan alev çıkartması için.
Bak Furkan bilmiyor da bağlantıyı. Biz her zaman Ecumaster'ı bağladığımız gibi bağladık. O zaman da
Şimdi ee, şu bizim şey tuşumuz, far ayarı tuşumuz ama biz buraya haritaları koyacağız. Şu an sıfırda bu standart bir mod olacak. İşte bir, iki, üç ya da artık hangisine koyarsa işte launch. Efendim ya kaput dayama demiri üç dört sene gözümün önünde gezdi.
ben sonra onu değiştirdim he. Sensörü bozuyordu.
Ee, ondan sonra şey yaptık işte. Kaput dayama demiri şimdi lazım oldu, bulamıyorum. üç sene dört sene depoda gezdi.
Abi bu kelebek çok güzel kelebek ya. On numara kelebek. Amına koyacağım bir tanesini.
Kelebekle ilgili sıkıntı yok. Sen o arabayı ben çözeceğim, bırakacağım sen. Ben halledeceğim.
Ha yarın getir mükemmel araba.
Yarın getir bana. Ben ayarlayayım sakinken hemen getir. Ramazan da ayarlarım diyorum.
Plaka ratatatata.
Gitti şununla uğraşacağım. Zamanı kalmadı.
Hadi. Şey bu jüle ne kadar şu dokuz tavuklar?
Yavaş.
Çok nereden
Bir şeyler kırıldı, bir çatırtı geldi Efecan.
Ne bileyim, tam oturduğun yerde bir plastik parça vardı.
Aldım kanka.
He. Çatırdı geldi deyince ya.
Allah Ramabet.
Yok. Ne istiyoruz buna? Ne, ne tuş istiyorsun sen buna? Launch.
Kanka e, arkadan alev atsın. Yani uzun ateş.
Tamam o, o yani burada şu an riskli olur, ayarlarız. Burada da yaparız.
Riskli mi olur?
Yolda giderken ayarlarız.
Tamam.
Tamam biri al. Tamam. Biri al.
Bir de
Çok güzel, tamam. İki al.
iki de
Tamam, devre çıkıyor. Tamam, sıfır al bir de.
Geç kal, geç kalmışım.
Tamam, mod sıfır, bir, iki, üç, dört modlu yapacağız onu. O numara modları değiştireceğiz, tamam mı?
Tamam. Tamam.
Yani bir tane var sadece.
Bir tane daha var. iki yaparım ben onu. Bunu max switch yaparım. O düğme tuşlu ya kardeşim. Gel bir şey göstereceğim. Bir düğmeye üç mod yapabiliriz. Bak şimdi.
Bak.
Yağmur başladığı için deneyemiyoruz. Şimdilik sadece yerinde yaptık. Ee, hava şartları müsait olduğunda bir de yolda deneyeceğiz. Bugünlük bu kadar. Görüşürüz.